En iyi senaryo ne olur? Ne olmalı? Birazdan muhtemele de bakarız ama önce genel konuşalım istiyorum. Tabii ki kolay değil, hoca da söylüyor yani ilk maç gibi olmayacak. Bir kere evet ilk gol atmak en iyi senaryo ama gol de yememesi lazım Fenerbahçe'nin. Çünkü her yediği gol daha çok atması gerekecek. Golde daha çok atması gerekecek. En iyi senaryo burada maçın uzaması aslında diye konuşuluyor ama uzayan maçta direnç nasıl olur? Tabii orada taraftar desteği de çok önemli. Bilmiyorum siz nasıl bir maç bekliyorsunuz? Hocam kafanı salladın salladın, senle başlayayım.
Benle başla.
Hadi.
Bir kere var ya, aynı takımı çıkarırım. Hiç kimsenin dolmuşuna falan gelmem. Biliyor musun? Bir laf var biliyor musun?
Aynı takımı çıkarar mısın?
Bak ya Nikol'ün
Lincoln sakat hocam.
Lincoln yok ama.
yerine işte Ferdi'yi koyarım o tarafa, öbür tarafa.
Değil yani, aynı takım olmuyor işte.
Osayi Samuel işte.
O sayı.
Yok ben orada aynı takımı derken İrfan'ı oynatmayacak
Büyük ölçüde aynı takım diyor.
Ben de takılıyorum <laughs> hocam zaten.
ya. İrfan ha.
Ha.
Şimdi bir laf var biliyor musun? Ağasın derler, maldan ederler, yiğitsin derler, candan ederler. Dolmuşa gelmeyecek. Medyanın, onun, bunun, seyircinin falan. Şimdi ilk yarı 5 tane gol kaçırdı. Tek tek sayarım. %100 yani. Bir şey var ya, bu King en beğendiğim futbolcu, hani şeyi de var, kariyeri de var. Ve en biliyorsun Valencia'ya ne kadar. İkisi saç baş yol tutturdu bana ya. Yani o bu kadar gol kaçmaz. Bu kadar şanssızlık veya beceriksizlik demeyeyim, şanssızlık. Çünkü adamlar becerikli adamlar ama bu maçta 5 gol atarken sen ben mi vardık? Gene İrfan vardı orada. Abi bu İrfan'ın nedir abi adama? Ya adam hiçbir şey oynamasın. Şöyle söyleyeyim. Ya Areva bundan iyi mi oynuyor? Veya onun yanında oynayan kimse daha mı iyi oynuyor İrfan'dan yani? Aklım sırrım vermiyor. Bu İrfan'a kafayı taktılar. Daha evvelden Ozan'a taktılar gitti. Tamam mı? Yani birilerine kafayı takıyorlar bu Fenerbahçe'de birileri. Serdar'a takıyorlar kafayı. Öbürlerini yükseltiyor, yüceltiyorlar. Ya kardeşim ne istiyorsunuz İrfan'dan? Kötüymüş. Ya öbürü daha mı iyi? Ya öyle mukayese ediyorum ben. Kötü olabilir. Sanki öbürü bundan İrfan'dan daha iyi. Şimdi 5 tane gol kaçırdı Fenerbahçe'de mi ilk yarı? Aynı takımı çıkart. Bak şimdi ya inanılmaz goller kaçtı yani. E sen şimdi bak bunu saymıyorum, bu 6. Valencia atmıştı herhalde bunu. E sen aynı takımı çıkart. Kimden çekiniyorsun? Ha şimdi ben yapacağını söyleyeyim. Şimdi ha, sol ne?
Bakacağız birazdan muhtemel. Ama tabii muhtemel 11.
Bak Arda'yı oynatır biliyor musun?
Yok.
Şimdi ya Allah oynatır.
Yani muhtemelde yok en azından.
Ne oynatır? Sol bek çocuğu oynatmaz. Diyor ki işte hastalandı.
Oosterwolde.
Bak hastalandı tamam kabul ediyorum falan. Ama ya sen ileriye dönük para kazanacağım diye 6 milyon verdin tamam mı adama? Ya bu kadar şey ne diyor? İşte alışsın malışsın bilmem ne falan. Yani kardeşim o zaman niye aldın adamı? Senin bu kadar kalite, yani kaliteli adam var ya, nasıl geldi Galatasaray'ı aldı? Geçen gün burada biraz şeyle Tartıştık diyeyim size Mahmut Hoca'yla. Ben de diyor alırım diye ilerisi için. Ya kardeşim Fenerbahçe'nin ne ilerisi ya? Ali Koç canı burnunda. Fenerbahçelerin canı bu hoca gönderilecek. Ya ben bu adamla uğraşır mıyım? Ben hazır adam. Ben de dedim ki şeyi mi alırsın? Hemen orada <laughs> Mahmut kulağı çınlasın bir seyredin. Galatasaray'ın aldığı çocuk ne golü atan?
Zaniolo.
Zaniolo'yu mu alırsın?
Zaniolo.
Bunu mu alırsın? Ya benim Zaniolo'ya ihtiyacım var diyor şimdi. Mahmut. Galatasaray'da diyor Fenerbahçe'de orada adam var. Galatasaray'da da bir sürü adam var. Bu Zaniolo hepsinden iyi. Ben giderdim Zaniolo'yu alırdım. Bana bu sene lazım. Ya Ali Koç başkana üzülüyorum. Sabah, akşam adam gece yatmıyor, uyumuyor. Maddi manevi şampiyonluk bekliyor. Bana ne abi sol bek seneye 100 milyon euro etsin istersen. Niye aldın onu? <clears throat> Pes yani. Pes, aklım sırrım ermiyor benim hocaya. Boyuna adamı getirdiler. Şöyle adam böyle doldurdular. Bizim zamanımızda Herrera vardı, Trapattoni vardı biliyor musun? Bir de Arjantinli bir hoca vardı biliyor musun?
O kadar da şey değil.
Sen meşhur ama ismini unuttum. Şimdi Arjantinli var ya. Şampiyon olduğu zaman dedi ki mi Arjantin? Ya nasıl bilemesin? Bak gene bilemiyor biliyor musun? Haldun olsaydı <laughs> şimdi gitti söylerdi. Ya Arjantin'in hocası yok mu? Şampiyon oldu, dünya şampiyonu oldu. Menotti.
Ha, ben bu sene Scaloni'ydi.
Menotti. Ya şimdi Menotti. Ya bizim burada bu kadar bir adam doldur. Ha, adam kötü adam mı?
Melodi'yi de nereden bilelim bu hocam?
Yok.
Sen de sanki dünmüş gibi yani 40 sene öncesinden bahsediyorsun.
Sen,
<laughs> Bize sanki Allah Allah ya.
neyse sen bilmen lazım. Sen bilirsin.
Ne yok hocam, yok onu bilmiyorum.
Bilirsin.
Aynı takım mı? Ünlem işareti.
Ben aynı takım.
Faruk Bey yazmış.
Ya sol taraf.
Fenerbahçe gibi büyük bir takım yine beşli savunma mı yapacak? Ve şunu çok merak ediyorum. İsmail Yüksek nerede yazmış?
Bravo. Bu çocuk yani bir şey söyleyeceğim ona ben şimdi. Bak. Şimdi Kayseri maçı oynandı bundan evvel. 4 tane Kayserispor ilk yarı 4 tane net pozisyonu var. Yani üçlü oynatmadığı zaman. Tamam mı? 4 tane pozisyonu var. Üçlü oynattı. Bana göre 2 tane gol yedi, hiç pozisyonu yok ya. Yani ikinci golde gene şey ne eli arkada. Oya da şey yapayım derken ikinci gol yediler. İlk golde adamın ayağına çarptı yani. Pozisyon vermedi ya doğru dürüst Fenerbahçe. Trabzon'u Kayseri'ye dörtlü oynadığı zaman 4 tane pozisyon verdi ya.
Ayşe Uğur yazmış. Jesus neden sürekli mutsuz diyor. Mutsuz mu?
He?
Negatif enerji saçıyor resmen. Galiba bu durum sporcularına da sirayet ediyor gibi demiş. Şimdi mutsuz mu sizce Jesus? Yani tabii ki böyle kritik bir maç öncesi çok neşeli olmasını bekleyemeyiz ama bir de bir mağlubiyet alınmışken.
Ben ya beklenen o zaman basın toplantısında ki kullandığı, sarf ettiği cümleler biraz umutsuz olduğunu gösterdi. Bu aslında çok ilk maçtaki görüntüye, ilk yarıdaki pozisyonlara baktığımızda aslında bizden beklenen biraz daha iddialı cümleler kurması. Tam gerçekçi olmasına bir şey demiyorum ama her şey bir hayalle başlar. Yani bu kadar realist olması ne kadar bize hitap ediyor ki kendisi de aslında hal ve hareketleri, jest mimikleri de aslında bize biraz uygundu. Hani tribünün sevdiği cinsten bir görüntü sergiliyordu.
Evet.
Bugün toplantıda sanki o Portekizli gitmiş bir Alman teknik direktör. Son derece soğukkanlı, son derece gerçekçi. Yani bize gerçekçi.
Ama yenerken de tur atlarken de benzer tarz.
Yok ben o mesajları iyiydi ama biz biraz bu anlamda motive olmayı, yani burada motivasyon sadece şeyde başlamıyor. Yani soyunma odasında oyunculardan başlamıyor. Önce kamuoyunu bir ikna etmek lazım. Buna inandırmak lazım. Burada medyayı kullanmak lazım.
Pardon, kamuoyundan ziyade futbolcuları abi.
Ya
Futbolcuları inandırmadı mı bittin zaten.
futbolcu her türlü onu soyunma odasına yaptın diye ama beni bir ikna etmen lazım.
Yok bunlara
Yani o gün Kadıköy'deki maça tribünler inanarak gelmeli. Yani Fenerbahçe bu takıma 5 atacak.
Bence inanıyor Fenerbahçeliler tura.
Ha, bu arada Fenerbahçelilerin sergilediği inancı ben Jesus'ta en azından bugün o sözler bana biraz fazla Avrupa'yı, fazla batılı gibi geldi. Halbuki biz ondan biraz daha tutku, biraz daha ihtiras, biraz daha heyecan bekliyoruz. Sonuçta tecrübeli bir teknik direktör. Ama bu kadar realist olması bana hani sanki bir Portekiz'e gitmiş yerine bir Alman teknik direktör gelmiş hissiyatı uyandırdı ama
Fatih Emre Tutar da diyor ki yüzü gülse bu sefer de umursamıyor diyecekler hocaya. Akıl okumak yerine maça motive edense olunsa daha iyi olur demiş.
yani maçla alakalı da şunu söyleyeyim. Hani en iyi senaryo ne demiştim? O senaryo mesela ben şöyle diyeyim. Maçın 8. dakikasında Sevilla 10 kişi kalır. Fenerbahçe 1-0 öne geçer. 8. dakika. Çünkü Sevilla buna çok uygun bir takım. Agresif, maç içerisinde fazla kırmızı kart gören bir takım. Sonuçta iki farklı kazandığınız vakit maç uzatmaya gidiyor. İlk maçta gerçekten de çok iyi oynadı Fenerbahçe. Fazla pozisyona girdi, az pozisyon verdi. Bu maç tabii ki Fenerbahçe'nin baskısı altında geçecek. Burada ben özellikle
Ama bunu da bilerek gelen bir Sevilla var. Onu da belirtelim.
ya Sevilla'nın çok açık söyleyeyim, Sevilla eski Sevilla değil.
Kolay değil tabii ki.
Yani
Ama yani şimdi şu maç sonrasında Fenerbahçe'yi de az çok ilk maçta çözmüş. Ve aslında çözdükten sonra da karşılığını almış. Ne oldu? Fenerbahçe golleri kaçırdı, kaçırdı. Sonra İbre Sevilla'dan tarafa döndü ve hoca bunu bilerek geldi buraya.
ama şimdi doğru.
Şimdi Fenerbahçe'nin de avantaj durumunu biliyor. Neyi yapmak isteyeceğini bilerek geldi. Bu da bir anlamda eksi.
Fenerbahçe hocanın basın toplantısındaki açıklamalarından anladığımız kontrolsüz şekilde bir kere mücadele etmeyecek, saldırmayacak. Çünkü bu maç hakikaten de sabırlı oynamanız.
Evet.
Yani ilk yarıda gol de sesi de çıkmayabilir. Hani ben Fenerbahçe için en iyi senaryo hani 8. dakikada 10 kişi kalır, 1-0 öne. Öyle de olmayabilir. Fenerbahçe Sevilla'nın ilk maçta yaptığı gibi, bulduğu gibi ikinci yarıda da golleri bulabilir. Fenerbahçe iç sahada iyi oynuyor zaten. Fenerbahçe'nin bu sezon Sıkıntı yaşadığı, zorlandığı maçlara baktığımızda zor genelde işte deplasmanda ya da büyük takımlara karşı hatta gol atamadı ve tartışılan tarafın bu olduğunu da hatırlarsak bu maç Fenerbahçe'nin evinde olacak. Burada en az oyuncular kadar bir kere taraftarın buna inanması lazım ki genel mesajlardan bunu görüyoruz. Fenerbahçe taraftarı son dönemde özellikle iç sahada bir Galatasaray maçında bu eleştiriler olmuştu. Fenerbahçe taraftarı bu maça yani elbette artık tribündeki profil değişti hocam. Yani insanlar işte sosyal medyası var, telefonu, işte selfie'si, şusu busu. Bu maç bütün böyle mümkün olduğunca telefonlar arkadaşlar bir süre çıkarmayın.
Tribünlerin de konsantre olması lazım.
O fotoğrafları çekmeyin. Anı yaşayın ya. Hep böyle beğenilme kaygısı maalesef herkeste var.
Maalesef.
Onu bir kenara bırakıp bence bu maça inanmış. Evet, Fenerbahçe 11'i hocası zaten inanmalı. Ama orada tribünde olacak 10 binlerin bir kere en baştan inanması ve ona göre hareket etmesi lazım.
Muhtemel 11'imize bir bakalım. Fenerbahçe'nin Sevilla karşısında nasıl bir 11 ile çıkmasını bekliyoruz. Biraz onun üzerinden ne olmalı diye de konuşabiliriz. Buna katılmıyorsanız bu 11. Evet, benim tahmin ettiğim gibi bu arada dizilişte. Kalede Altay, üçlü savunma beklediğimiz yine muhtemel 11'imizde. Serdar, Samet, Salah'ı görüyoruz. Kenarlarda Osayi ve Ferdi var. Orta sahada Arao ve Zayt'ı izleyeceğiz. Rossi, Batshuayi önlerinde, Valencia hücumda.
Batshuayi ile Valencia'yı değiştir.
3-4.
Benim Valencia kenarda oynayabiliyor çünkü.
Evet, Valencia kenarda oynayabilir. Ben de öyle söylemiştim değil mi?
Bence öyle yapar. Bence Rossi'nin yerine ya ben olsam şeyi oynatırım. Emre Mor. Ben hiç değiştirmezdim şeyi de, İrfan'ı da. Artık o baskıya dayanamayacak bu.
Şimdi burada çift forvet olmaması bir tabii.
Bak Emre şeyi ya fark etmiyor. Şunların hepsi forvet bak ya.
Ya evet de diziliş olarak söylüyorum. Hani hep iki orta saha ve çift forvet tercihi Jesus Hoca'nın.
Ha, anladım. Ya bak şunları şey yapabilir. Bak Rossi'nin yerine Batshuayi, Valencia arkasına şeyi koyabilir. Arda'yı.
Evet, bir izleyicimiz dün yazmıştı onu forvetlerin arkasına.
Mesela veya bak iki çift santrafor oynayıp arkaya Arda'yı koyabilir. Mert Hakan'ı koyabilir. Bu Zayt'ı koyabilir. Oraya Crespo'yu koyabilir. İsmail Yüksek'i birisi de bu İsmail ne oldu ya?
Ama ben hocam illa
Öldü mü çocuk nedir? Ben niye oynatmıyor bunu? Ben attım su vermiyor.
muhalefet etmeye gerek yok. Ben şu kadroyu tuttum, beğendim. Güzel bir kadro bu.
Ya burada hangisini koysam kadroyu beğenirsin.
Ya bu kadro iyi.
Büyük şok içindeyim.
Ben burada bak.
Nevzat Dindar bir şeye muhalefet etmiyor şu an.
Bir şey.
Ben dedim yani bu kadroyu ben beğendim. Yani bir mantıklı
Canım ya fena ya arkadaş Fenerbahçe kimi oynatsam burada?
tarafı var. Yani ben ikna oldum. Şu kadroda ikna oldum. İlla Arda'yı oynat şeyini de bırakalım. Bakın burada Fenerbahçe hem Fenerbahçe için hem ülke puanı için kritik bir maça çıkıyor.
Yani kimse şu anda onu düşünmüyordur diye tahmin ediyorum.
Şu an Arda romantizmini bir kenara bırakmak lazım. Bu böyle bir maç.
Ama çok da geç oyuna almasını yine eleştirmekte haksızlar mı?
Ya bak bu romantizmi şimdi bırakalım. Bırakalım. Burada hoca oyuncusunun yeterli mi, hazır mı, Sisteme uygun mu değil mi? Her şeyi Jesus herhalde daha iyi biliyor. O yüzden hani bir Arda'yı yani şu Arda üzerinden bir tartışma da bence şu gereksiz. Yani burada başlarsa da bunu yadırgamam ama başlamaması bence tribünlerde eyvah yine Arda yok ön yargısıyla maça başlamamak lazım. Bu psikolojiyle maça başlamamak lazım.
Ya zaten öyle değil de bir şey söyleyeceğim. Yani Arda da oynayabilir bak. Şimdi İrfan'ı niye oynatmıyor? İrfan'ı adamı yerden yere vurdular ya. Ne var arkadaş? İrfan varken 5 tane gol kaçırdı. Şurada tek tek say. Bir tane de Valencia'nın uzaktan vurdu. Valencia vurdu herhalde. O topu saymıyorum yani. Bir tane adamların pozisyonu var. Orta yaptı. Kaleci çıkarttı. Onu ben de kaleci olsam zaten gitmezdim, onu çıkarırdım. Pozisyonları yok doğru dürüst ikinci gole kadar. İkinci golde de göstersen şey, elini gene arkaya bağladı. Yani pozisyon yok normalinde. Şimdi bunu İrfan varken oynadı. Ne oldu yani İrfan ne yaptı? Takımı mı bozdu? Nedir anlamadım.
Hocam bir beyin jimnastiği yapalım. Şimdi Fenerbahçe'nin şimdi kadrosuna özellikle sol tarafına baktığımda üçlü oynuyor. Zalai var. Sol ayaklı işte Ferdi değil. Ferdi sağda bu arada çok iyiyken neden sola çekiyoruz? Hani orada tamam Lincoln yok. O Lincoln'un yerine Oosterwolde hazır mı değil mi? 11'de başlayabilir mi? Onu bir tartışmak lazım. Bence
Yok dedi. Baksana dinlemedin mi demin? Yok dedi.
hayır şu an hazır değil dedi ama yani kadroda değil denmedi değil mi?
Hazır olduğunu düşünmüyor. Bunu daha önce de söyledi bu arada.
Yani orada Ferdi'yi oynatacaksa sağ kanattaki o son dönemde iyi oynayan Ferdi'den de vazgeçiyorsunuz. Çünkü hocam bak şimdi Osayi'yi çok tutsa idi eğer hoca ona bir şekilde bu şans verirdi.
Ama solda da iyi oynuyor.
Çok fazla oynatmıyor. Şimdi, ama şimdi mecbur kalsan dahi burada Ferdi'nin pozisyonunu değiştirip Osayi'ye dönmek aslında hocanın ben normal bir tercih olarak değerlendirmem.
Mecbur kalırsa şimdi Lincoln yok.
Buna dönmekten ziyade başka formüller de bulabilir. Yani Ferdi'yi sağa çekersin, başka bir formül bulacak.
Mesela.
Nasıl? Başka plan olmaz.
Ama yok ki yani mesela Oosterwolde'yi oynatmıyor.
Adam söyleyeceksin. Öyle şey olur mu? Nevzat olmaz.
Lincoln yok. Kimi oynatacak?
Ya başka şey, bak başka şey dediğin zaman bir isim koyacaksın oraya. Hiç ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şurası gayet iyi. Zayt yerine Crespo konur.
Ama ya ben hocam sen hiç inanmadın.
Rossi yerine şey olabilir. Çift santfor arkasına Zayt olabilir.
Şimdi Osayi Samuel'e bu maçta 11'de şans vereceksin.
Nasıl inanmıyor ya? İnanmıyor mu?
Devam edeceğiz.
Oynatmıyor.
Ya tamam da ne yapıyor? Ya o kadar çok mu biliyor zannediyorsun? Ya ben sana bir şey söyleyeceğim. Galatasaray oynadı. Bak Galatasaray'la Fenerbahçe oynadı değil mi? 3-0 yendi şey. Galatasaray. Fenerbahçe'nin ceza sahasına en fazla giren adamı Osayi Samuel. Bir tane pozisyonu var, onda Osayi Samuel.
Ama o hoca haftalarda oynatmıyor. Yani fazla şans vermiyor.
Ya ne?
Devam edeceğiz yine muhtemel 11 üzerinden Fenerbahçe Sevilla maçını konuşacağız. Tabii ki sizlerin görüşleri ve sorularıyla birlikte kısa bir aramız var. Aranın ardından buradayız.